Ben Koray'a takayım. Koray Can abi takacağım.
Hepimiz birbirimize tıkalım. <laughs> Kanatlı kanatlı.
İşte böyle olan şey var ya. Ha o.
Ama gene bir havada tartarak iner o ya.
Kardeşim rüzgar lazım onun için ya. Senin fiziğin kaçtı. Abicim.
Ekstrem sporun bir de daha saçması var abi.
Söyle.
Luna Park'taki o aptal saptal oyuncaklar.
Bir dakika kestik. Luna Parkçı mafyasını başımızı böyle. Luna Park çok güzeldir. Çocukları eğlendirir.
Gazetecilik o kadar vaktimi aldı ki başka hiçbir şey geliştiremedim. Ona da çok üzülüyorum. Ya senin ömründeki en büyük faaliyet Bozcaada'da lakak etmek. Adam yani London Eye, London Eye diye bir sembol var ya. Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Sana... Bindin mi İsmail?
Ben sevmem.
Hayır hayır binmedim. Abi niye övüyorsun o zaman?
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Bravo! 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 Ulan helal olsun be. Vallahi helal olsun. Bravo. Büyük usta, büyük, buyur.
Teşekkür ederim.
Adam, adam, adam.
Bugün İsmail'in bulduğu ilginç bir konuya, çünkü yaşla ilgili bir problemi yaşayan bir arkadaş uzun zamandır. Hızlı yaşayıp genç ölmek mi? Risk almayıp uzun yaşamak mı? Mesela Fatih Altaylı'nın bir tezi var bu konuda biliyorsunuz. Hiçbir eylem yapmazsan, özellikle spor, kalbini yormazsın. Kalbini yormadığın için bir kalp atım sayısı vardır insanın. Diyelim ki 2 milyon defa diyelim. 2 milyonu sen nabızını yükselterek hızlandırırsan aslında 2 milyon atımı 80 yılda yapacakken bunu 60 yıla indiriyorsun. Onun için spor yapmayın gibi bir tezi var. Fatih Altaylı'ya aç sor. Madem senin arkadaşın.
Ölüm sebeplerinden en önemlilerinden biri kalp krizi, doğru.
Arkadaşım değil abi, abimiz yani. Evet.
Ama en az o kadar yaygın olan da kanser var. Ona ne yapacaksın?
Tamam abi o başka bir şey yani.
Kanser o kadar yaygın değil kalp krizine göre.
Başka bir şey yani. Candaş sen hiç ekstrem sporlarla ilgilendin mi? Mesela ben geçenlerde tek tabanca solo tırmanış denir bilirsin ona.
Evet.
Hiçbir alet edevat almadan solo tırmananlar vardır.
Ben çok solo sevmem abi.
Geçen gün bir kardeşimiz maalesef düştü 68. kattan solo tırmandı. Güzel bir tırmanış oldu.
Ama o tırmanmadı. O yurt dışında olan olayı demiyor musun?
Evet.
O binadan düştü şeyde.
Binadan düştü abi.
Hayır, o bina üzerinde şov yapan bir herifti. Tırmanan değil.
Tamam abi o solo tırmanış deniyor ona. Hiçbir alet edevat almadan 68. kattan düştü. Sen böyle bir şey ekstrem spor ne yaparsın? Yani şunun için soruyorum yani hızlı yaşayalım, cesedimiz yakışıklı.
Benim bir bungee jumping'im var abi.
He?
Bir bungee jumping'im var.
Bu mu?
Bir tane. Bir şeyim var. Fethiye'de ya...
Bambi değil mi o ya?
Ha?
Bambi değil mi o?
Kızılkayalara ne diyorsun abi?
Neyse.
He.
Ekstrem sport yapmam ben abi.
Niye? Yani şunun için mi yapmasın? Arkadaş ben hızlı yaşayıp genç ölmek istemiyorum. Vadem gelince öleyim. Böyle atraksiyon yapmayayım ve ölmeyeyim mi dersin?
Şimdi spor başka bir şey, ekstrem spor başka bir şey.
Ekstrem spor.
Yani o senin bahsettiğin ekstrem spor ne münasebet.
Mesela solo tırmanış yapmak istedin mi hiç?
Ben solo hiçbir şey sevmem bu arada. Yani aklında olsun. Ama yani tırmanışı da sevmem.
Hiçbir şeyi tek yapmaz mısın?
Sevmem, hiç sevmem.
İsmail niye bunu olgunlukla karşıladı? <laughs>
Çünkü kendi anaları geldi aklına. <laughs> Yıkılmış bir gençlik.
Evet Candaş, şu sorunun cevabını alalım.
Abi ekstrem spor şovdur.
Neden ilgilenmesin?
Bak o ekstrem spor artistlik geçeceksin onlar abi.
Yaşamının kısaltır endişesiyle mi?
Spor yap kardeşim. Git tenis oyna, futbol oyna, basket oyna, voleybol oyna. Ekstrem spor ne ya? Ne yapmaya çalışıyorsun abi mesela o tepeye tırmanarak.
O Candaş, senin en büyük yanlışın ne biliyor musun?
Nedir abi?
Oradaki adrenalin duygusundan haberin yok senin. Kalbin böyle kanı pompalıyor. Güm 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 güm. Aşağıya bakıyorsun. Ulan Allah öleceğim diye. O korku işte insanı up yapıyor.
Ne yapıyor?
Up.
Up.
Biraz fazla up yaparsa da yalnız diğer tarafa doğru yolluyor.
İşte o arkadaşım biraz fazla up yaptı. Ben o gökdelen tırmanıcılarına sesleniyorum. Genelde Fransızlar var. Arkadaş, gökdelen dedim lan, saçmalama.
He.
<laughs> Gökdelen tırmanıcı arkadaşlara sesleniyorum. Ya arkadaş çok güzel tırmanıyorsun. Dubai'ye gidiyorsun, oraya buraya. Amerika'da kulelere tırmanıyorsun. O eline attığın metalin eline gelmeyeceğinin garantisi kim?
Bungee jumping'de de öyle değil mi? Ayağına bir şey bağlıyorlar. Oradaki lavuk mesela salsa seni.
Lavuk demeyelim de arkadaşımız diyelim.
Tamam mesela saldı seni. O bir yerde durması lazım ki sen
Evet.
Durmadı.
durmadı.
Var mı onun örneği?
Var bir iki tane öyle şeyden kurtulan var.
Var bir tanesi yapıştı öyle.
Nehre giden var. Yani arkasından böyle bakıyorlar. <laughs> Ama iyi tarafı şu, öyle çok güm diye düşmediğin için, yani böyle yaylandın ya, yaylandın suya değdin çıktın ya, o suya değdiğin yerde zaten koptuğu için sen zaten suya girmiş oldun,
Nasıl? Öyle mi kopuyor peki yani?
Hayır.
Emin misin?
suya kapıldın gittin.
Bazen
Hayır olur mu?
Bungee jumping'de suya kapılıp ölmüş oluyorsun.
lop
Abi bana çok saçma geliyor vallahi ya.
Suya kapılma, ölmeye de bilirsin.
Yani bu korkudan mı? Ekstrem spor yapmaman korkudan mı?
bana vereceği heyecan beni çok tatmin etmiyor yani.
Biliyor musun?
Hayır, bilmeye gerek yok. Niye?
Biliyor musun arkadaşım?
Niye böyle bir heyecan
Abi
Ya bilmediğin konularda ahkam
için risk alayım? Risk
Fethiye'de yamaç
kesme.
almalı.
paraşütü yapıyoruz. İlk ve son.
Yapmışsın işte.
Ama geri zeka bir daha hayatta yapmam yani. Kaç kişi ölüyor? Her sene 3-4 kişi ölüyor orada. Niye biliyor musun? Çocuk bir tane arkadaşımız bu işin uzmanı. Sen önde o arkada yapışık gidiyorsunuz.
Evet.
Koşmaya başlıyorsunuz. Tam rüzgar başladığında hop uçuyorsunuz.
Tamam.
Biz koşmaya başladık, dedik sakın durma. Koştuk koştuk hop uçtuk. Dedim ki ya dedim yani bu rüzgar ya esmese ne oluyor? Ölüyoruz dedi.
Tamam yani.
Vallahi o rüzgar bir anda kesilirse sen böyle düşüyormuşsun.
Ya Allah Allah. Abicim.
Ulan dedim bu risk alınır mı? Rüzgar esmedi yani.
Tamam abi.
Paraşüt.
Esmedi.
Paraşüt.
Abi yukarı çıktık. Adam böyle sen adamın önündesin.
Ama o ama havada.
Tamam mı? Bak böyle böyle bir saçma bir...
Bağırıyorsun imdat.
Senin dediğin.
Paraşüt değil mi?
Evet yamaç paraşütü. Şey işte böyle olan şey var ya.
Kanatlı kanatlı.
Ha o.
Ama gene bir havada tartarak iner o ya.
Kardeşim rüzgar lazım onun için ya. Senin fiziğin kaçtı. Abicim <laughs> neyse yani bana saçma geliyor bu ekstrem sporlar abi.
Peki şöyle düşünmüş olamaz mı? Ulan bunu da yaptım be. Abi adamın bir tanesi paraşütsüz atladı 10.000 metreden mi ne?
Öldü mü?
Hayır. Ama ölmesine gerçekten bir metre falan kaldı. Bir ağın içine.
Atladı. A. Ağın böyle şuraya düştü bak şuraya.
Orayı nasıl tesadüf ayarlayabilir?
Abi onu ölçüyorlar, biçiyorlar. Problem değil o. Bak buraya düştü bak buraya. 1 metreyle kurtuldu. Biliyor musun? Peki o adam şunu demiyor mu torunlarına? Beni görüyor musunuz çocuklar? Bakıyor torunları. İşte bu benim.
Bravo.
Benim böyle bir dedem olsa hiç saygı duymam abi.
Ölmedim. Niye? Torunun dese ki dede helal olsun dede falan dese sana sevinmez misin?
Bir şey anlamadım, özür dilerim.
Hiç sıfır. Ben çok...
10.000 atladı ama nereye düştü?
Paraşütsüz atladı abi. A kurulmuş abi. A. 2-3 tane A.
Abi gene de çok sert biçimde düşüyor olmalı
Birinci A,
Onu
oraya.
ikinci A.
hesaplıyorlar yukarıda.
A'ın abi şimdi paraşütle de atladığın zaman seni atla diye bir yerden söylüyorlar. Sen gidip burada değil de 5 kilometre ileride atlasan başka bir yere. Yani paraşütçü nasıl stada iniyor?
Düştüğü zeminde de çok sert indiği için yani
Tamam 2-3 tane A var. Hep 2 tane. Onlar hep birbirini kesti. Kurtuldu. Mesele o değil. Ağın çok ucuna düştü. Yani milimle kurtardı. Karısı çocukları falan filan. Böyle yapıyor. Ulan böyle yapıyordu. <laughs> Neyse. <laughs>
Ya ben burada bir abi var, ona seslenmek istiyorum. Her yıl tatile gittiğimde görüyorum. Bütün sene adam hep şey oynuyor. Soliter var ya bilgisayarda. Yani bu 90'larda 2000'lerde kalmadı mı abi?
Bizim
Nerede oynuyor?
2023 yani o abimize sesleniyorum.
buradaki sakallı abi.
Neden abi hala?
Bozcaada.
Bozcaada'daki soliter oynayan abi. Oynama.
Abi ne oyunlar var? Yani Call of Duty'ler, şeyler, ya bir sürü oyun var yani.
Ya adam onu sevmiş. Candaş sen o dövmeyi niye yaptırdın?
Hangisini?
Şu dövmeyi sevdiğin için değil mi?
Beşiktaşlıyım abi, Kartal.
Vazgeçmiyorsun değil mi? O da ondan vazgeçmiyor işte.
Hayır. Ne alakası var?
Ya insanların heveslerine, şeylerine saygılı ol ya.
Ne saçma bir benzetme. Ya saygılıyım, soruyorum abi niye o yapıyorsun diye.
Başka oyun çıkmıyor demek ki.
Bir de şöyle yapıyor. İçeride de oynamıyor. Evin dışına <laughs> çıkıyor ve herkesin gördüğü bir yerde oynuyor.
Ha bir de benim merak et, ben de bakıyorum ne yapıyorum, kaç kart aldım bilmem ne.
İşte bu dürüstlük değil.
Öyle mi?
Neden dürüstlük değil? Sen bunu burada söyleyeceğine o abiyi köşeye çekip abi oynama ayıp oluyor.
Ağzımın üstüne vursa ne yapacağım abi, sana ne lan deyip.
Şu anda diyemediği için işte. <laughs>
Ekstrem sporların bir de daha saçması var abi.
Söyle.
Luna Park'taki o aptal saptal oyuncaklar.
Bir dakika kestik. Luna Parkçı mafyasını başımızı böyle. Luna Park çok güzeldir. Çocukları eğlendirir.
Hayatımda bu kadar geri zekalıca bir şey görmedim.
ben dönme dolaba hala binemiyorum.
Abi dönme dolaba binmek ne kelime? O havalarda uçanlar, o duruyor, duranlar, birbirine kar revan.
Mesela şey var sen neydi ona hani roller coaster.
Ha.
Biner misin ona?
Ne münasebet ya.
Abi ben şey seviyorum ya. Gondol, kamikaze.
O roller coaster'ı ben aslında seviyorum ama yemiyorum.
Ama 2023 yılında dönme dolap sevmek vasatlıktır abi.
Dönme dolap ismi hakikaten biraz zayıf geldi bana da ya.
Babacığım London Eye diye bir şey var ya, nasıl vasatlık olabiliyor ya?
Kötü.
Vasatlık abi.
Tamam o Londra'nın simgesi.
Akıllı siz misiniz ya?
Abi kusura bak.
Sen şu ya senin ömründeki en büyük faaliyet Bozcaada'da lak lak etmek adam yani London Eye. London Eye diye bir sembol var ya. Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Sana
Bindin mi İsmail?
Ben sevmem.
Hayır ha binmedi. Ha. Abi niye övüyorsun o zaman?
Hayır, ben yükseklik korkusundan ötürü sevmem.
Ha.
Benimkisi yükseklik korkusu.
Hayır ben de bindin zannettim.
Abi.
Hayır ben bir kere binecektim mesela sıra vardı.
Dönme dolap, dönme dolap, gondol bilmem.
Sıra vardı diye atladığımız bir sürü şey var mesela.
Dönme dolap falan çok
Sıra var.
he?
mesele değil de o asıl o manyakça şeyler var ya böyle birbirine dönüyor. Roller coaster'lar.
Ya Luna Park'ta biz çarpışan arabaya gitmiştik.
Hızlı parkurlar.
Ah be abi, çarpışan araba.
Çarpışan arabada babam hiçbir arabaya çarpmadan gitmişti.
Amacına uygun da kullanmam.
Yani çarpışan araba abi vur şunu ya.
Centilmen adam yani.
Abi çarpışan arabada böyle yaklaştığında kendini iterek atarsın ya böyle mesela.
Çocuğuz yani.
Dünyanın en güzel hislerinden biri.
Ya o da böyle aynı soda gibidir. Çok az. Böyle İkinci yudumda biter ya. O da öyle. Tam böyle başlıyorsun bitiyor.
Yo, bazılarını böyle hızlı yapıyorlar.
5-6 tane jeton alman lazım.
Kendini öne doğru atarsan, hatta iki kişi bilip ikiniz birden öne atarak vurursan adam düşürürsün.
Hani ekstrem spor sevmiyordun?
Çok severim abi ben.
Bu ekstrem sporu mu? Çarpışan araba.
Evet.
Bu nasıl geri vites ya?
Biz Bostancı'daki Luna Park'a gittik. Benim Kartal Spor'da top oynayan bir arkadaşım var. Çocuk bayağı sonra böyle profesyonel futbolcu oldu. Bir kaleci var. Top tutuyor. Penaltı atıyorsun, top tutuyor ve kimse bir şey atamıyor herife. <laughs> Top başına bir sigara veriyordu. O zaman böyle çok herkesin içtiği bir sigara. <laughs> Çocuk 5'te 5 attı. <laughs> Herifi maymuna çevirdi kaleci.
Kaleci dişine son verir.
<laughs> Tabii ya abi bak. 5 paket aldı sigara o zaman ki en pahalı sigaraydı yani. Bu arada sigara sağlığa zararlıdır, kimse içmesin.
Zararlıdır. Aman ha. Beni örnek almak isteyen gençler için söyleyelim.
Evet, beni de. Ben de içmem.
Sigara içmiyorum.
Bunun en eğlencelisi bence go kart.
Demek ki bir eğlencesi var. Bak deminden beri şöyle böyle dediniz.
Ben vazgeçtim, ben geri alıyorum.
Tukaka ettiniz. Ufak ufak dönme dolap iyidir.
Ama
Çarpışan araba iyidir.
hayati riski minimum olanlardan.
Hayalet?
Hayati riski minimum olanlardan.
Ha.
Go kart en güzeli mesela. Cayır cayır olan.
Go-kart'ın hayatı riski yok mu ya?
Abi mesela küçükken
Nasıl yok?
Minimum da ya.
oynadığımız böyle...
Go-kart ayrıca Luna Park'ta sonradan ilave edilen bir şey.
Bak mesela küçükken oynadığımız bazı oyunlar var. Ekstrem spor sayılabilir.
Ne?
Bizim mahallede kayış saklamaca diye bir oyun vardı.
Hangi mahalle bu?
Kartal'da, Rahmanlar'da o zaman, şimdi Atalar oldu. Şöyle yapıyorduk abi.
Rahmanlar atalar mı oldu?
Evet. Ben mi yaptım ulan, bana ne soruyorsun?
Köyden kente taşınmış gibi yani öyle.
<laughs> Ben yapmadım abi, bana ne yani? Ondan sonra herkes mesela bir kayış alırdı. Sen mesela kemer.
Kayış dediğin ne? Kemer mi abi? Evet.
Kemerini götürür bir yere saklardın, tamam mı?
Ebu Bekir Orkun yapmış gibi.
Evet. Kemeri saklıyorsun.
Ebu Bekir'i Orkun yapmış gibi.
Sekülerleşmiş mahalle.
Evet ya.
<laughs>
Abi kemeri götürüp bir yere saklarsın.
Rahmanlar atalar olmuş ya.
Evet.
Diğer arkadaşlarını bulmaya çalışır. Sıcaksın, soğuksun dersin uzaklaştıkça.
Evet.
Kemeri bulan, bulduğunu fark ettirmeden kemeri alıp diğerleri kaleye gidene kadar kemerle dövmeye başlar onları.
Müthiş. Tam bir çocuk oyunu.
İşkence lan o. Tam bir çocuk evet.
Bu nasıl oyun ya?
Ya bu ekstrem sport bu abi.
Dayak yeme lan bu. Akşam eve bir geliyorsun yüzün gözü. Annen diyor ki oyundan geliyor. Saklambaç oynadık.
Bizim biraz sert bir çocukluğumuz var.
Sert, sert, senin sert, evet. Peki sen şöyle akıl veren adamlarla hiç karşılaştın mı? Yaşayın şu hayatı be.
Valla benim bütün hep karşılaştım.
Sen zaten yaşıyorsun evet, sen olmadın.
<laughs> Evet, bana yanlış insanı soruyorsun.
Sen olmadın evet. Koray desek o da seninle beraber. İsmail'e soralım o zaman bu soruyu. İsmail bırak artık şu CHP'yi de hayatını yaşa. Diyen var mı?
Onu bu ara çok duydum.
Vallahi kısa bir reklam. Kafa dergisi. Kafa, kafa.
Ne kadar ayıp. Kendi yazdığın dergiyi böyle
Ben yazmıyorum abi. Ben kendim bulamıyorum. Bak açıyoruz. Başar Başaran.
Sen en arka sayfadasın.
İsmail Saymaz.
Yokuz biz. En arkada biz varız.
Teoman. Sezen Aksu. Sunay Akın. Cem Davran.
Sezen Aksu da mı var?
Seçayır. Ben yokum. Ben ta artık seyircinin okumaktan yorulup ne oldu lan reklam mı derken ben çıkıyorum. Bu asolist şey mi?
göstersene kendi sayfanı. Sayfanı göster.
Evet. Ben de kafadayım.
Kaç yıldır kafadasın?
Kaç yıldır var? Ben sadece ilk sayıda yokum.
Evet.
Arka kapağı göster istersen.
Ha evet, bak bu güzel bir düşünce. Aferin, iyi yapmışsınız. Bu fikri de ben vermiştim Candaş'a. Böyle bir hoşluk yapalım diye Özkan abimizi koymuşlar. Teşekkür ederiz. Cennet Mahallesi'nden Pembe. Cennet Mahallesi'nde aynı zamanda Özkan abi de oynardı.
Evet. İçeride var.
İsmi neydi? Beter Ali.
İçeride orta sayfada var.
Evet.
O da. Derginin içinde başka neler var abi?
Çok güzel. Stickerlar var.
Aa, bak çok güzel stickerlar.
Vay, evet. Bakalım. Bu reklamı, evet burada stickerlar var.
Ne var abi stickerlar? Sen en çok hangisini sevdin sen?
Ben en çok hangisini, ben şu anda gördüğüm için bir bakmam lazım hemen. Ben en çok şunu severim abi. Ben yemeğin paylaşmayı sevmiyorum prensip olarak.
Çıkar o sticker'ı abi.
Çünkü ben paylaşımcı olmadığım için.
Çıkar. Olabilir, güzel. Herkes kendi sevdiği sticker'ı çıkarsın, taksın o zaman kendi.
Evet. Konumuz ne oldu Candaş? Biz bir konu şey yaparken Kafa Dergisi'nin reklamını araya sıkıştırdın.
Bak ben şunu çok sevdim abi. Ferhatlar ve küpekler giremezler. Ben bunu İsmail'e takıyorum şu an.
Sen bana hiç de takamazsın.
Ben Koray'a takayım. Koray Can abiye takacağım.
Hepimiz birbirimize takalım.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
İsmail'den derin bir mesaj. Tam seçimin üstüne konuşacak konu. Ne yaptım ettiysem oldu ama.
Ben
Çok ince bir 28 Mayıs mesajı.
asıl ağız
Aslında güzel dergi ha.
Yeri gelmişken söyleyelim, 10 yıldır Türkiye'de ilk çıktığı gün kadar okunan, satış yapan başka bir dergi yok. Buradan bütün dergiyi çıkan arkadaşlarımızı alkışlayalım.
Evet. Tebrik ediyoruz kendilerine.
Ekibi de hiç değişmedi. Ve yazarlarımızı tabii yani.
Keşke Candaş'ın da bu konuda bir katkısı olsa. Sadece ismi buldu o kadar.
Tabii benim yok.
Buraya arkadaşımız ilginç bir not almış. Abi bunu mutlaka söyle demiş. Celal Şengör hocamızın hızlı yaşamakla ilgili bir açıklaması var. Onu dinlediniz mi?
Ben o programdaydım.
Sen de programdaydın.
O çok önemli bir şey biliyor musun?
Bana şey geldi.
Bir de onu verelim abi. Hızlı yaşarsanız çabuk ölürsünüz denebilir mi yani? Bu Einstein'dan yola çıkarak.
Hayır, hızlı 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 yaşarsan çabuk ölmezsin, çok yaşarsın.
Ama zaman kısalıyor ya hızla beraber.
Hayır, zaman uzuyor. Şimdi sen bir astronotsun. Işık hızına yakın bir hızla gidiyorsun. Senin bir ikizin var dünyada. Bir müddet sonra sen geliyorsun, bir bakıyorsun senin ikiz yaşlanmış. Sen hala gençsin.
Çünkü benim hızım çok uçtu gitti değil mi?
Tabii sen hızlı gidiyorsun ama zamanın yavaşlamak mecburiyetinde.
Ha evet, hız, özür dilerim ben hiç anlamamışım. Hız zamanı yavaşlatan bir şey.
Evet, yavaşlatıyor zamanı.
O zaman hızlı yaşayan uzun yaşar.
Uzun yaşar.
O zaman ne yapıyoruz?
Hızlı yaşayalım.
Celal Hoca'nın hızı hızla ilgili bir şey. Böyle hızlı yaşayalım, her şeyi atlayalım anlamında değil.
Yo, ben hocanın söylediğini bilirim.
Ha, hız.
Hızlı yaşamak ömür uzatıyor. Herkes hızlı yaşasın.
Hocanın söylediği hız, hız.
Evet, benim için de hız.
Bu hızlı yaşamak biz o manada algılamıyoruz biliyorsun. Hızlı yaşamak demek böyle daldan dala atlamak, oraya koşmak, buraya koşmak falan filan, hayatı dolu dolu yaşamak anlamında kullandığımız bir hızlı yaşamak. Celal Hoca'nın söylediği hızlı yaşamak o değil.
Abi fizikte kavram bir tanedir. Hız hızdır ya. Geçeceksiniz onları şimdi. Bu sizin işinize gelmiyor. Şimdi 55'ten sonra artık hızlanamam diye hızlı yaşayanları töhmet altında bırakıyorsun.
Candaş Tolga, seni bir kere ben düellere davet etmiştim. Tekrar davet ediyorum. Lütfen artık şu Belgrad ormanlarındaki 2 turluk 12 kilometrelik koşumuza gel. Boyunun ölçüsünü al. Kaç defa söyledik artık dilimizde Tüy bitti.
Ben Uzun yolda koşamam. Ben istiyorsan kısada seni pert ederim ama uzunda yokum.
Ben uzun da iyiyim.
E ben de uzunda kötüyüm.
E tamam o zaman sen benim rakibim olamazsın. Kabul et. Abi büyüğümsün, affet. Bir laf söyledik ama altından da kalkamıyorum de bitsin.
Abi sen benim kısada rakibim olamazsın diyorum. 100 metreyi koşalım. Ben 2 tur atarım sana 100 metrede.
Gel arkadaşım Avrasya Maratonu'na katılalım. 42 kilometre var mısın?
Yo.
Bakalım sen kaçta kesileceksin, ben kaçta kesileceğim. Ha ikimiz de kesilebiliriz çünkü antrenmanlı değiliz.
Ben antrenmanlıyım abi. Ben spor yapıyorum haftada 3 gün.
Nerede antrenmanlısın ya? Gitar çalıyorsun, o mu spor?
Onu da yapıyorum.
Ayrıca bir şey söyleyeyim, çalma. Yemin ederim çalma. Playback yaptığında belli oluyor. Millet yazıyor mazıyor, ayıp oluyor. Playback yapıyor. Carlos Santana'yı koymuş. Ya ayıp.
Santana. Bas gitar değil mi? Santana çok güzel.
Yapma.
Tamam.
Yapma kardeşim. Koray sen bir şey çalıyor musun?
Çalıyorum.
Zamanımızı çalmaktandır bu çünkü.
Çalıyorum abi.
Ne çalıyorsun?
Ben bağlama çalıyorum biraz.
Yan flüt.
Biraz gitar çalıyorum. Biraz elektrik.
Niye hep biraz? Aslında insan hep her şeyden biraz yapsa daha iyi değil mi?
Profesyoneli olmadı. Hayır.
Yani bir şeye odaklanmaktansa, hep tek işi yapmaktansa biraz
Ben onu yapamıyorum.
Çok kötü bir şey.
ondan, biraz ondan, biraz ondan, biraz ondan daha iyi değil mi? Daha renkli olmaz mı?
Çok kötü. Çok kötü bir şey.
Yan flüt çalıyorsun, tırmanıyorsun, madencilik yapıyorsun.
Çok kötü bir şey abi. Hiçbir şeyin uzmanı olamamak saçma bir şey.
Sen mesela neyin uzmanısın?
Kendi işimin.
Derin bir sessizlik oldu zaten orada da anlayan o. Candaş sen neyin uzmanısın?
Ben neyin bir şeyin uzmanı değilim ben.
Evet. İsmail sen neyin uzmanısın?
Benim gerçekten
<laughs> Gitmem lazım dese.
hayır. Gazetecilik o kadar vaktimi aldı ki başka hiçbir şey geliştiremedim. Ona da çok üzülüyorum. Çok imreniyorum.
<laughs> Çok iyi.
Bak çok imreniyorum mesela müzik yapanlara.
Ben de bir enstrüman çalmak isterdim. Neyi çalardım bir zamanlar? Neyden istediğim sesi çıkaramadığım için bırakmıştım.
Ben mesela böyle 20 sene önce,
Keşke istediğin sesi çıkarabildiğim bir şey çalsaydım abi.
Ama neye meraklıydım?
20-25 sene önce futbola fena meraklıydım.
Ney?
Çaladın ne?
Aa, neye meraklıydım, neyi diyor abi.
20 sene önce mesela futbola çok meraklıydım.
Yine döndük aynı.
Edebiyata çok meraklıydım.
Ya bu alkolik gibi ya bu. Abi aynı hikayeyi tekrar tekrar aynı insanlara anlatıyor ya.
Neyi? Neyi?
Abi anlattım mı futbolu?
Abi bir dakika ya.
Bir şey demedim. İlgim ortadan kalktı. Maç izlemiyorum yani.
Artık izlersin.
Keşke.
Futbol yorumculuğuna başlayacaksın sen.
Keşke. Yani mesela öyle eğilimlerim, tercihlerim olsaydı.
Mesela futbol ekstrem bir spor mu? Bana göre çok tehlikeli bir spor. Senin demin anlattığın yamaç paraşütünden bile tehlikeli. Bak adam basket oynarken potaya basacağım derken ayağını kırdı.
Abi Türkiye'de amatör kümede oynuyorsan ekstrem spor.
Kim kırdı ya?
O arkadaşımız Ankara'dan gelen. Ekstrem spor değil mi?
Amatör kümede oynuyorsan Türkiye'de ekstrem spor. Her türlü risk var.
Niye profesyonel hayatta olmuyor mu?
Ya o kadar değil.
Al bak Arda gitti, yarım dakikada hemen sakatladılar adamı.
Evet ya.
Daha yani bir tadını, sahanın tadını çıkaramadan inşallah düzelir. Candaş sana bir şey soracağım. Bir işte sebat etmek mi lazım yoksa böyle daldan dala mı atlamak lazım?
Daldan dala.
Daldan dala.
Öyle midir?
Ben sebat ne demek? Çok anlamsız bir şey sebat.
Niye sen gazetecilikte sebat etmişsin bak.
Yo, ben biyoloji okudum, genetik yaptım üstüne. Sonra geldim gazeteci oldum. Sonra dergi kurdum, televizyonumu kurdum, radyomu kurdum.
Daldan dala atlamanın faydasını gördün yani.
Evet ben seviyorum böyle bu duyguyu.
Sen?
Bir de heyecanlı bir şey. Ekstrem olan asıl bence o.
Hangisi?
Farklı deneyimler, farklı tecrübeler.
Sen para kaybetmediğin için senin için bir heyecanı yok ki bunun. Para kaybeden o adam.
Tarzım şu mesela, ben seninle mesela şimdi mutluyum ya.
Ama kariyer kaybı diye bir şey de var.
Evet.
2 gün sonra sıkarsan beni yüzüne bakmam senin yani.
Ben bir soru sorabilir miyim? Hayırdır kardeş, sen kimsin ki benden sıkılıyorsun?
İşte öyle tarzım o benim.
Ben sen, hani bir laf var ya, sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum.
Abi benim tarzım bu.
Arkadaşlar bu son bölümdü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bitti.
Abi benim tarzım bu.
Burada olan burada kalır da bu programı kötüleyip bitiririm.
Benim pis bir huyum var abi. Dönüp hiç geriye bakmam. Dön İsmail.
Demin dedi ki az evvel bir önceki programda diyelim. Koridordan geri dönerim, özür dilerim, beni affet abi derim dedin.
Kesin derim.
E tamam. Demek ki bana da geleceksin ama geldiğinde ne cevap alacaksın biliyor musun?
Ne?
Arkanı dön ve çık.
Ne kadar kabasın. Of sert.
Hayır, Ajda Pekkan'ın şarkısını koy dinleyelim.
Sertliğe bak.
Arkanı dön ve çık, istemiyorsun artık, koy.
Telif yeriz.
Bu daldan dala atlamak bu arada gerçekten insanı genç tutabilen bir şey.
Öyle mi?
Her anlamda.
Ne gibi?
Yani çok daha fazla yeni tecrübeler. Çok daha
Aslında bir işte başarısız olup başka bir işi seçmek mi, yoksa onu da deneyeyim, onu da deneyeyim, onu da deneyeyim gibi böyle her çiçekten bal almak gibi mi?
Her çiçekten bal almak gibi.
İyi bir şey mi her çiçekten?
Evet. Çok.
Mesela bir Marmaris çam balı vardır.
Abi başarı nedir mesela? Çok sübjektif bir şey. Şimdi sen bana diyebilirsin ki çok başarılısın.
Neye göre başarı? Evet. Evet.
Kimilerine göre de ben çok başarısızım.
Evet.
Bu başarı senin kendinin ne hissettiğinle çok alakalı o işi yaparken.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Doğru.
Konuşuyorum ya.
Müthiş. Yani şu anda bence bu...
Ya mesela İsmail bence başarılı bir gazeteci.
Evet.
Sen başarılı bir mizahçısın. Ama mesela soralım.
Ben mizahçı değilim. Ben normal bir sıradan bir insanım.
Ya Sultanbeyli'ne git mesela İsmail'e ne diyorlardır?
Ona bakarsan Allah Allah ne alakası var? Michael Jackson'ın da sesi yok diyorlar. Yani öyle bakarsan ben daha evvel demiştim.
Michael Jackson sesi yok kim diyor ya?
Biraz linç edildim. Michael Jackson'ın sesi vardır arkadaşlar. <laughs>
Yani başarıya çok sallanmaması gereken bir şey.
Şey bir şey yani ne denir? Kişiye göre, zamana göre. Zamanın ruhuyla ilgili bir şey değil mi ya başarı dediğin şey senin?
Niye böyle?
Mesela Oppenheimer başarılı mı?
Hayır.
Adam ne diyor? Başkan tebrik ediyor. Helal olsun, vatanı kurtardın, ülkeyi kurtardın falan diyor.
Sen seyretmişsin filmi.
Hayır hayır.
Hayır, adamın hikayesi o abi.
Adamın filmini seyredene kadar bilmiyor muydun?
Hayır.
Adamın gerçek bir adam olduğunu bilmiyorsun galiba değil mi?
Yani sen atom bomba...
Oppenheimer hangisiydi?
<laughs>
Aa!
Sen Barbie'nin gerçek bir şahsiyet olduğunu biliyor musun?
Abi kimlerle konuşuyoruz? Yani sen onu adamı tanımak için filmin çıkmasını mı bekledin?
Nasıl Barbie diye bir şey var mı?
Kapat, kapat, kapat abi, kapat.
Bir de adam sonradan
Nasıl Barbie gerçek mi lan?
Ha?
pişman oluyor ama.
<laughs>
Harbi mi?
Abi bu göreceli bir şey.
Hangisinden bahsettiğine bağlı.
Atom bombasını bulduğu için başkan tebrik ediyor ama öbür tarafta da kötü bir şey yapıyor.
Hangi Barbie?
Yani Japon'a sorarsan kötü bir adam. Amerikalı'ya sorarsan iyi bir adam.
Kendine insan diyen hiç kimse için iyi bir adam olamaz o.
Sen de vurdum duymazlık var mı?
Biraz.
Adam sendecilik.
Biraz.
Adam sendecilik ne demek Candaş?
Hiç bilmiyorum ki abi.
<laughs> Ne o zaman söylüyorsun?
Adam sen de işte. Senle uğraşacağım.
Sevgili dostlar, müjdeli bir haberle bitirelim bence. Müjdeli bir haber verelim hem de programa bir neşe olsun. Candaş Tolga mola verdiğimiz bir anda beni köşeye çekti. Abi bu müjdeyi senin vermeni istiyorum dedi. Kafa TV çalışanlarına %80 oranında zam yaptı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yazarlar onu söyle yazarlar.
Yazarlara bir şey yok. Candaş'a bak kıpkırmızı oldu. Yok öyle bir şey. Nerede? Ha bir dakika Candaş. Şu teliflere de bir küçük dokunsan yani dolar 50 lira oldu biliyorsun. Mazot 50 lira oldu.
Dokunduk ya abi.
Bu dokunmuş hali mi?
Bu zam gelecek mi?
Abi bunu en son
Bu zam gelecek mi?
Gelecek.
kafa gecesinde söyledin. Sana dekontunu gönderirim dedin. Aklın gitti. O yüzden bir daha o topa girme. Burada yayınlarım senin aldığın parayı.
Kısa bir aradan sonra devam edelim.
Can abi bitirelim, ben gideceğim. Yayınım var.
İsmail sen bir saat geç çıkacaksın. Çünkü bir saat geç geldin. <laughs> Hani biz gideceğiz. Sen bizden bir saat sonra gideceksin. <laughs> Evet sevgili dostlar, bugün de ilginç bir konuyu işledik ve bizlere konuk olan arkadaşlarımızla beraber güldük, eğlendik. Kendinize iyi bakın. Kafa TV'yi takip etmeye devam edin.